Arkadaşlar bu şekilde e, mesela taze boletleri, şu altı beyaz olanların hiç süngerini ayırmanıza gerek yok. Direkt bu şekilde tüketebilirsiniz. Mesela bunu ayırmak lazım mesela. Bunun yeşili, yeşile doğru dönüyor. Sünger yaşlanıyor. Bunu ayırmak lazım. Evet, bakın hiç daha kamerayı kapatmadan arada kapatıyorum kısa kısa çünkü onları farklı bir şekilde e, yüklüyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bakın. Burada da var. Yani topladığım gibi etrafımda yüz altmış derece dönüyorum arkadaşlar diyorum, daha başka. Ah. Bir tane de bu. Ah, çok güzel ya. Abi şuraya bakar mısın ya? Ferahlığa, genişliğe. Burada mantar olmasa nerede olsun? Bak aşağıda hep mantarlar var. Mesela biberli falan var sanırım. Şurada bir şeyler var. Şurada ruslalar var.